Biri seni üzdüyse boş ver gitsin. Ben senin yerinde olsam var ya, takarım birini koluma, doğru Antakya'ya. Bak bakalım nasıl karışıyor ortalık.
Günaydın.
Hayırdır sabah sabah?
Kusura bakma, saatin erken olduğunu biliyorum ama sana bir teklifim var. Bir iş teklifi.
Bu saatte.
Evet. Şu bana anlattığın hayalin var ya. Hani kafe açmak. Erteleme hayallerini. Hayalindeki kafeyi hemen açabilirsin. Onun için gereken parayı sana vermeye hazırım. Hatta daha fazlasını da verebilirim. Sokaktaki canlara, kimsesizlere hemen yardımcı olmaya başlayabilirsin.
Anlayamadım. Neyin karşılığında bana bu parayı vereceksin?
Benimle bir düğüne geleceksin.
Olur, gelirim.
Ama bizim düğünümüze. Benimle evleneceksin. Ama sahte bir evlilik, merak etme.
Sen ciddisin.
Söylediğim gibi sahte bir evlilik olacak. Sadece altı ay sürecek. Altı ay sonra da herkes kendi yoluna. Ne dersin?
Pardon da sana bu teklifi kabul edebileceğimi düşündüren şey tam olarak nedir? Sokak ortasında tanışmamız mı? Parasız oluşum mu? Ya da bir sürü işin peşinden koşmam mı? Ne?
Hayır, hayır. Sen beni yanlış anladın. Benim niyetim kötü değil ki. Ben sadece profesyonel bir iş teklifini...
Neyi yanlış anladım lan? Patronuma racon kestin. Geldin benimle iki paspas attın diye paramla beni satın alabileceğini mi düşündün ha?
Ya hiç öyle şey olur mu? Bunlar benim aklımdan dahi geçmedi. Söylediğim gibi niyetim kötü değil gerçekten.
Para karşılığında benimle evlen diyorsun. Bu iyi niyet mi? Ya sormadım bile evli misin, sevdiğin biri var mı, nişanlın var mı diye. Bu ne cesareti ya? Hadi be başka kapıya hadi.
Özür dilerim.
Hadi hadi hadi.
Dur kapatma, izah edeyim.
Kabul etmiyorum. Kalp Yarası A T V'de.